Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte C++'da kod yazmaya başlıyoruz. Ders boyunca basit bir proje nasıl oluşturulur ve bir merhaba dünya programı nasıl yapılır, bunları öğreneceğiz. Hazırsanız derse başlayalım. Evet, proje oluşturmak için öncelikle Visual Studio'yu burada açacağım. Visual Studio 2019'u açtıktan sonra karşıma şöyle bir ekran geliyor. Benim bu dersleri Visual Studio üzerinden anlatmamın sebebi Visual Studio çok gelişmiş biri de. Hatta piyasanın belki de en iyisi. Çünkü içerisinde birçok gömülü yardımcı araç var. Mesela burada GitHub ve Azure DevOps gibi hizmetleri gömülü olarak zaten içeride kullanabiliyoruz. Biz C++ derslerinde ilerledikçe de bu çözümlere burada ihtiyacımız olacak. İçerideki daha gelişmiş ayarları kullanmaya başlayacağız. Şimdi bugün basit bir proje açacağız. Karşıma bu ekran geldikten sonra yeni bir proje oluştur diyorum. Biz burada direkt kodsuz olarak da açabiliriz, devam edebiliriz. Fakat yeni bir proje açacağım için yeni bir proje oluştur diyorum. Karşıma bu kısım geldikten sonra bakın burada tüm diller kısmında biz C++ paketini kurmuştuk. O yüzden C++'ı burada seçiyorum. Tüm platformlar kısmında farklı farklı platformlar var. Burayı isterseniz Windows olarak da seçebilirsiniz. İsterseniz tüm platformlarda da bırakabilirsiniz. Çok dokunmanıza gerek yok. Ve burada tüm proje türleri kısmında herhangi bir şey seçmemize gerek yok. Direkt böyle bırakıyorum. Bakın önümüze birkaç tane şablon geldi. Ne diyor burada? Boş bir proje açıyormuş mesela. Veya ilk videomuzda çektiğimiz hazır olarak içerisinde Hello World yazılı olan bir proje açıyormuş. Farklı farklı burada proje türleri var. Bakın DLL projesi açıyormuş vesaire. Biz bugün burada boş proje diyerek ilerliyoruz. Sonraki diyorum. Karşıma böyle bir alan çıkıyor. Proje kısmına ders 1 diyeceğim ben şimdilik burada. Ders 1 Hello World diyelim buna da. Ve burada konumunu seçebiliriz. Projenin nereye kaydolacağını seçebiliriz. Ben bunu şimdilik masa üstüne kaydedeceğim. Bu şekilde direkt kaydedersek masa üstüne direkt proje dosyaları çıkacaktır. O yüzden şunun şurasına şunu koyuyorum ki desktop'ın altında ders 1 Hello World diye bir tane klasör açacak ve onun içerisine kaydedecek. Bir tane de ters slash koyalım buraya. Bu sayede masaüstümüzü de kirletmiş olmayacağız. Çözüm adı da yine ders 1 Hello World olarak kalabilir. Değiştirmiyorum. Çözümü ve projeyi aynı dizine yerleştirin diye bir şey var. Bunu işaretleyeceğim. Projenin debug klasörleri yine kendi çözüm klasörlerinin içine çıkacaktır. Birazdan ne demek istediğimi anlatacağım. Oluştur diyorum. Bakın masaüstümüze proje oluştu. Visual Studio sağ tarafta açıldı. Tekrardan bunu alıyorum buraya. Biraz önce bahsettiğim olay şuydu. Bakın ben bunun içine girdiğimde ders 1 Hello World yazıyor. Tıklıyorum. Burada çözüm dosyamız şu anda var. Birazdan buraya debug dosyalarımız da oluşacak. Onu da hemen göstereceğim kodu yazdıktan sonra.
Karşıma çıkan pencere bu. Visual Studio'nun arayüzü basitçe bu şekilde. Siz Visual Studio'yu kurduktan sonra işte karanlık tema vesaire gibi kendi özelleştirmelerinizi yapabilirsiniz. Karşımıza bu temiz proje ekranı geldikten sonra ne yapıyoruz? Bakın, burada bizim birkaç tane klasör gibi simgelerimiz var. Bu bizim çözüm dediği projemizin çözümü. Bu en büyük, en ana klasörümüz çözüm içerisinde. Bunun altında ise bir C++, gördüğünüz gibi build edilebilir bir C++ projesi var, solution'ı var. Burada bunu genişlettiğim zaman altında farklı farklı klasörlerin olduğunu görüyorum. Şu anda dış bağımlılıklar kısmını ve üst bilgi dosyalarını öğrenmemize gerek yok. Bunları ilerleyen kısımlarda zaten kullanacağız. Bizim bugün yapacağımız şey kaynak dosyaları kısmı. Ben bu kaynak dosyaları kısmına sağ tıklıyorum ve ekle diyorum. Ve buradan yeni bir öğe diyorum. Karşımıza gördüğünüz gibi böyle bir kısım çıkıyor. Yukarıda C++ dosyası seçili ve altta ad olarak da kaynak.cpp diyor. Bunun ismini değiştirebiliriz. Main.cpp de yapabiliriz biz bunu. Main.cpp yapalım ve ekle diyerek kod dosyamızı ekleyelim. Bakın, ben bu main.cpp metin belgesini artık burada kod yazabileceğim. İsterseniz basit basit başlayalım. Şimdi biz kod yazmak için, daha doğrusu Windows ortamında çalıştırılabilir kodlar yazmak için farklı farklı fonksiyonlar kullanıyoruz. Mesela biz kodumuz içerisinde, programımız içerisinde sinüs değeri hesaplayan bir fonksiyon kullanmak isteyelim. Bunu kendimiz de yapabiliriz tabii fakat hazır fonksiyon kullanmak daha pratik ve daha basit olacaktır. Onun için mesela include diye bir şey kullanırız biz. Biz bu sinüs fonksiyonunu direkt kullanamıyoruz. Bu sinüs fonksiyonu bir kütüphanenin içerisinde yer alıyor. Ve o kütüphanenin ismi de math.h kütüphanesi. Ben burada math.h kütüphanesini include ettiğim zaman, yazacağımız programa bunu dahil ettiğimiz zaman ben bu kütüphanenin altındaki tüm fonksiyonları kullanabiliyorum. Bunun içerisinde mutlak değer alma fonksiyonları olsun, farklı trigonometri fonksiyonları olsun, birçok math.h kütüphanesinin özelliklerini kullanabiliyorum. Biz bugün ne yapacağız? Ekrana Hello World yazdıracağız, değil mi? Sisteme input vermek için ve output almak için kullanacağımız en temel kütüphane C++'da iostream kütüphanesidir. Gördüğünüz gibi burada iostream diye bir kütüphane var. Ben bunu şu anda include ettim. Artık ben bu kütüphane sayesinde sisteme input verebileceğim. Sistemden output alabileceğim. Zaten açılımı da input output stream olarak geçer bunun. Bunun yardımıyla dediğim gibi output almayı başaracağız. Include işlemi bittikten sonra burada farklı bir satır yazacağım. Bu satırımızda using namespace std diyorum. Şimdi bu ne demek? Diyoruz ki burada std alan adını kullan diyoruz. Burada std alan adı içerisinde farklı yazımların, notasyonların bulunduğu bir sistem. Diyoruz ki biz her seferinde bu std'yi ayrı ayrı yazmayalım. Sen direkt bunu sürekli kullanıyormuşuz gibi burada barındır diyoruz. Birazdan bunu neden yazdığımızda farkıyla beraber göstereceğim. Bundan sonra tabii bundan sonra geçmeden önce şu ikisi hemen hemen tüm C++ programlarımızda bulunacak arkadaşlar. O yüzden ilerledikçe daha da iyi bunları anlamaya başlayacaksınız. Daha sonra biz integer main isminde bir fonksiyon açacağız burada. Bu int main fonksiyonu bütün C++ programlarında, daha doğrusu çalıştırılabilir C++ programlarında bulunmak zorunda. Bizim projemizi çalıştırdığımız zaman devasa bir proje yaptığımızı düşünün. Biz projemizi çalıştırdığımız zaman her şey bu main'in ilk satırından başlar. Bu main'in ilk satırında emirler verilir. Mesela diyordur ki ileride göreceğiz yine nesne tabanlı programlamada. Diyordur ki mesela işte car sınıfından yeni bir araç üret diyordur mesela. Bu okunduktan sonra burada aşağıda main.cpp'den çıkar car.cpp'ye gideriz mesela. Bütün her şeyin başlangıcı bu fonksiyonun içerisinde oluyor ve her şey bu fonksiyonun içerisinde bitiyor. Bu fonksiyonu sonlandırmak için de programın bittiğini sisteme söylemek için de return 0 diye bir şey kullanırız biz bunun altında. Return 0 diyelim. Main'in içerisindeyken return 0'ı gördüğümüz anda program sonlanır. Çalışmaya devam etmez. Buraya kadar her şey tamamsa çok güzel. Şimdi artık Hello World'u ekrana bastırmaya başlayabiliriz. Belki aranızda bilenler vardır. C programlamada printf diye biz bir fonksiyon kullanıyoruz veya Java'da system out println var. C# gibi programlama dillerinde console writeLine var mesela veya Python'da yine print fonksiyonumuz var. Bizim C++'da kullanacağımız fonksiyon da cout fonksiyonu. Biz bu fonksiyon sayesinde ekrana bir şeyler bastırabiliyor olacağız. Bunun notasyonu şu şekilde: cout yazdıktan sonra iki tane küçüktür işareti bırakıyorum ve araya mesajımızı yazıyoruz. Hello C++ diyelim biz. Hello C++ dedikten sonra nokta virgülümü koyuyorum ve ben bu programı çalıştırırsam ekrana Hello C++ yazmış olacağız. Gördüğünüz gibi Hello C++'ı yazdık ve program burada sonlandı. 0 koduyla çıkış yaptı diyor gördüğünüz gibi. Return 0'ı burada okumuş ve 0 koduyla çıkış yapmış. Sonrasında biz bunu böyle yapabilirdik fakat ben bunun devamında bir şey yazmak istersem hemen bu satırı kopyalıyorum ve altına geçip Hello C++ My name is Ayberk diyelim buraya da. Biz böyle çalıştırırsak ne olacak? Hemen görelim. Bakın ne olmuş? Hello C++ birleşik My name is Ayberk şeklinde bir çıktı almışız. Bu çok güzel gözüken bir çıktı değil şu anda. Ne yapabiliriz bunu çözmek için? Hello C++'ın yanına bizim kaçış karakterleri dediğimiz karakterler var. Bunlardan en çok bilineni ters slash n karakteridir. Bu ters slash n karakteri bizi bir alt satıra geçirir. Ben bunu çalıştırırsam şu anda, bakın gördüğünüz gibi Hello C++ yazdı ve My name is Ayberk'i buraya yazarak alt satıra geçmiş halde My name is Ayberk'i buraya yazdı. Bunu ters slash n değil de şöyle bir şey de yapabilirdik. Ters slash t olsaydı ne olurdu? Hemen yine çalıştıralım. Hello C++ yazdı. 4 space'lik burada boşluk bıraktı. Bir tab boyutu kadar burası. My name is Ayberk olarak burayı da yazmayı başardı. Peki biz bunu alt satıra başka nasıl geçirebiliriz? Ben burada Hello C++ yazdıktan sonra ters slash n koymayacağım. Farklı bir notasyon var. İki tane yine küçüktür işareti koyuyorum ve end line diyorum sonuna. Bu end line parametresi komutu der ki bize satırı sonlandır der. Biz bunu çalıştırdığımızda ters slash n ile aynı işareti yaptığını, aynı işi yaptığını görmüş olacağız. Bakın hello C++ yazmış, satır sonlandı. Sonrasında my name is Ayberk şeklinde bir çıktı almayı başardık.
Peki ben iki tane şeyi böyle ayrı ayrı değil de yan yana yazmak istersem ne olacak? Hemen şu satırı kopyalayıp şundan bir kurtulacağım öncelikle. Tekrardan eski halimiz böyleydi. Tekrardan ben burada iki tane küçüktür işareti yapıyorum. Tırnaklarımı açıyorum. Mesajımı yazdım. Tekrardan küçüktür işaretlerimi koydum ve end line dedim bu sefer. Bunu çalıştıralım bakalım. Hatasız bir şekilde çıktı almayı başarabileceğiz mi? Evet, gördüğünüz gibi ikisini yan yana yazmayı başardık. Tek bir cout fonksiyonuyla. Tabi bu my name'imizin başına bir tane boşluk bıraksak daha da güzel olurdu. Şunu tekrardan kapatıp çalıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi hello C++, my name is Ayberk şeklinde bir çıktı almayı başardık. Yani biz bu cout fonksiyonunu böyle küçüktür işaretleriyle birçok mesajı yan yana sıralayabiliyoruz. Endline diyerek sonlandırabiliyoruz. Yine mesajın içerisinde ters slash n diyerek yine sonlandırabiliyoruz bulunduğumuz satırı. Cout fonksiyonunun böyle bir özelliği var. Biz burada include iostream'i silersek ne olacak? Sildim bakalım şu anda. Hemen kodu çalıştırmaya başlayacağım. Bakın daha çalıştırmadan zaten cout ve endline'ın altı kırmızı oldu. Ne diyor bize? Cout tanımlayıcısı tanımlı değil diyor. Sistem şu an cout'un ne olduğunu bilmiyor. O yüzden biz burada iostream kütüphanesini çağırıyoruz, kullanıyoruz ki bu fonksiyonlar iostream'in içerisinde olduğu için direkt kullanmış oluyoruz cout fonksiyonunu. Peki ben burada using namespace std'yi silersem ne oluyor? Hemen bakalım. Bakın yine gitti. Bunun sebebi ne? Yine cout tanımlı değil diyor bize. Normalde cout'un yazımı std 2 nokta üst üste 2 nokta üst üste cout şeklindedir. Cout böyle yazılır. Burada endline'ı da kapatalım şu şekilde. Normalde cout'un yazılımı bu şekilde. Bunu çalıştıralım bakalım hatasız alacak mıyız çıktıyı. Evet, hello C++, my name is Ayberk şeklinde bir çıktı aldık. Cout normalde bu şekilde yazılıyor. Fakat biz programımızda farz edin ki 5000 tane, 10.000 tane cout kullanıyoruz. Her seferinde bu std'yi boş yere yazmaya gerek yok. O yüzden biz kodun başına bir kere böyle std alan adını kullan diye yazarız ve sonrasında o alan adını kodumuzda kullanmayız. Lazım olduğu yerlerde otomatik olarak kullanılmış gibi gözüküyor. Bu alan adını kullanma işlemi de bu şekilde. Dersi sonlandırmadan ek bir şey daha göstereceğim. Biz kodumuzu çalıştırdığımız zaman şu haliyle bakın otomatik olarak kod çalışıyor ve return 0'ı gördüğü anda duruyor. Ne oluyor burada? Int main fonksiyonunu kod okumaya başlıyor. 6. satır boş, bir şey yapmıyor. 7. satır çıktı fonksiyonu var. Fonksiyonun görevini gerçekleştiriyor. 8, 9, 10 boş ve 11. satırı gördüğünde, return 0'ı gördüğünde program sonlanıyor. Biz bunun programı kendi kontrolümüzde sonlandırmak istersek ne yapmalıyız? Şöyle bir şey var. Bu ek olarak bunu gösteriyorum. Bilmenize veya kullanmak zorunda olduğunuz anlamına gelmez bu. Fakat kullanırsanız kendi kontrolünüzde sistemi, programı kapatabilirsiniz. Sistem diyorum, parantez içerisinde, tırnak içerisinde pause diyerek ben bu fonksiyonu kullanırsam bakın şu anda ne olacak? Bunu görmenizi istiyorum. Evet, bakın diyor ki hello C++, my name is Ayberk diyor. Devam etmek için bir tuşa basın diyor şu anda. Ben burada enter'a basarsam Gördüğünüz gibi kodum sonlanmış oldu. Bu şekilde de kod içerisinde istediğimiz yerlerde sistemi, programı durdurarak kontrollü bir şekilde kapatabiliriz. Evet, bu ders bu kadar olsun. Bu dersimizde Visual Studio üzerinde C++ projesi oluşturduk ve basit bir çıktı alarak temel fonksiyonların nasıl kullanıldığını, nasıl yazılması gerektiğini öğrendik. Bundan sonraki derslerimizde de C++'a devam edeceğiz. Ders boyunca anlamadığınız veya hata aldığınız bir yer olduysa yorumlar kısmından veya Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.